Kelime-i tevhiddir bu. İmanı tecdid eder. Sıkıntı olsun olmasın işi yolunda yürüttürür o. Ama bilhassa sıkıntı geldi mi onun üzerine 100 defa onu okursun. Bunaltı, bunalım denen kimseler çok kolay. Ne hap ister, ne şarap ister, ne hekim ister, ne telkin ister. Doğrudan kelime-i tevhid. Sıkıntı bunaldı. Bir kimse bunaldı mı çabuk git. Mümkünse o ağır bunalım gelen adam hemen duşun altına. Bir ya çok sıcak ya çok soğuk. Desin bir defa böyle. O üzerinde kendini saran zulmet dalgaları birden dağılır gider. Otursun, iki rekat secde yapsın, bir tesbih la ilahe illallah çeksin, aslan gibi. 40 günde en ağır bunalım mı olan kimseyi tedavi edemezsem İstanbul'a ayak basmam. O yapmayacak olursa elini ayağını bağlarım, başına bir kova su, bir kere daha bunalmaz. Tevhid çek rahatla, salavat çek uyu. Kaç gramlık valyumdan beter. Uykusu olmayan adam tesbih eline alsın, Allahümme salliye başlasın yattığı yerinde. Tesbihi bitirmeden uyur. Şeytan der, işim mi yok ya bunun başında durayım ben. Bu salavat getirecek. Bırak uyusun. İşte iki ilaç. Kelime-i tevhid bunaldı mı? Kelime-i tevhid. Uykusuz mu kaldı? Uykusu mu kaçtı? Al tesbihini, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed ve sellem. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.